Selamlar YouTube. Florence'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı kısımdayız. on yedinci bölüm parçaları oynayacağız şimdi. Bakalım bu kez neler olacak. En son ayrılmıştık maalesef. Var. Var. Fotoğraflarda onu çıkaracağız şimdi. Abi büyük ihtimal bitecek bu şeyde. Bu yayında bitecek çünkü kısa bir oyun gibi görünüyor. Tabii YouTube'da birkaç bölümde bitmiş olacak. Artık adam hayatımızdan çıktığı için zamanı geri alabiliyor muyuz şu an? Adam hayatımızdan çıktığı için şeyden de çıkıyor. Fotoğraflarımızdan da çıkıyor. Ayrılık kötü şey ya. Heh. Annemle konuşalım. Üzücü gitmeye başladım moruk. <laughs> Birazcık geriye götürdü beni. Abi vallahi benim de gidip Kübra'ya sarılasım geldi ya. <laughs> Kübra burada değil. Burada olsa sarılacaktım ya. Of. <laughs> Hüzünlendim. Bırakış. Ha bak böyle yapınca duruyoruz ve adam şey yapıyor ama bizim adamı geride bırakmamız lazım. Tamam. Ha bak bırakı bölümün ismi bırakış olduğu için tuttuğumuzda duruyor. Bıraktığımızda gidiyor. Bıraktık çünkü. Cidden yalnız hüzünlü olmaya başladı ya. Of. <laughs> Umarım oyunun sonunda ağlamayacağım. Abi beni yetiştiren insana sarılasım geldi ama maalesef sarılabilme imkanım yok. Ee, sormalı mıyım bilemedim abi. Seni hüzünlendirecek bir şeyse çok kurcalamayayım ama ee, sormak söylemek istersen kim olduğunu dinliyorum. Merak ettim açıkçası. Uyan. Uyan Florence. Hı hı. Resim. Evet. Bir süredir resim yapmamıştık. Paletimiz kaybolmuş gitmiş. Öğretmenim, şefim kanka bir sonraki ay bir sene olacak vefat etti. Hadi ya. Abi başın sağ olsun. Üzüldüm. Ya üzücü bir durum hani insanın böyle kendisini yetiştirdiği bir insan olarak gördüğü biriyse özellikle cidden üzücü bir durum. Hani şu an ne söylesem az gelir ya. Başın sağ olsun.
Ama abi sen tam bir pasta ustasısın bence. Seninle gurur duyuyordur yani. Bundan benim şüphem yok. Senin de şüphen olmasın. Aa, kedi mi sahiplenmişiz? Bir dakika şimdi anneyle yemek pişirme, ikinci ödül, resim kulübü ve tombiş. Florence. Vay. Satış mağazası oluşturduk. Ve satışlarımız iyi gidiyor. Yani ilişkimiz bitince kendimizi resme verdik ve resim konusunda da iyi gidiyoruz. Daha önceden hobi olarak yaptığımız tutkumuzu yapmaya karar verdik. Hayata devam. Aynen öyle. Hayat devam ediyor. Hadi bakalım. Şu an masayı topluyoruz. En iyi dileklerimle. Ee, yetmez mi? İyi, hadi kalemliğimizi de alalım. Aa. Kriş ile harika bir gün. Sağ ol Brom. Böyle ufak du- duygusal olan şeyler diye bile daha fazla hassas olduğumu tekrar fark ettim ama inanıyorum her zaman daha fazla ilerlediğine, ama bazen özleniyor be. Haklısın abi ya. Ya hani zaten birini kaybettiğinde onu özlemen durmaz ya. Hani onu özlemek duracak diye bir şey söz konusu değil. Sadece e, onu özlemeye alışıyorsun. Hani onun yokluğuna alışmıyorsun ya da onu artık özlemiyor değilsin. Onu özlemeye alışıyorsun ya. Sen de şu an onu özlemeye alışıyorsundur. Ama özlem duygusu her zaman içinde olacaktır. Evet, bu da eski fotoğrafımız. Hı. Annemizle fotoğraf çekindik. Böylece eserlerimiz satılıyor. Oğlum beni de duygusallaştırdın ya. <laughs> Cansın oğlum sen, seviliyorsun. Hı. Eserlerimize bakan insanları şimdi şey yapacağız. Eserlerimizden bahsedeceğiz. Satıyoruz eserlerimizi. Sen de kankam iyi ki varsın güzel dostum. Eyvallah abi, sen de iyi ki varsın ya. Cansın.
Oğlum senin anlattığın da duygulandırdı. Oyun da duygulandırdı. <laughs> Şey oldum lan. Bir yandan da oyuna hani ya oyunda hani oynanış mekanikleri olarak da çizim tarzı olarak da cidden bir hayranlık duydum yani. Benim hoşuma gitti oyun. Gerçekten hoş bir oyun. Ve Florence hayalini gerçekleştirmiş oldu sanırım. Vay be. Kısa bir oyundu ama çok güzeldi. İşte bu, bu e, Annapurna Interactive'in sahiplerinden şey kurucularından bir tanesi kadındı. Bu oyunu seçmemde etkili oldu bu cidden. Oyunun müzikleri de güzel bu arada baya. Kevin Penkin müzikler konusunda güzel işler çıkarmış. Biraz daha dökersen burayı sel basar. <laughs> Abi şey yapmayalım ya burayı. <laughs> YouTube'a da gidiyor bu. Heh. Bu şekilde şu an Annapurna şirketini de tanımış olduk. Oyun cidden müzikleri de gerçekten hoş ya. Çok cidden chill, çerezlik. Çok tatlı bir oyun olmuş. Öyle işte YouTube ya. Bu kısa serimiz bu kadar. Kısa bir seri oldu. Kısa bir oyundu. Hatta tek bölüm bile yapabildim ama nedense üç bölüm yapmış oldum. Ee, sonraki videolarda görüşürüz YouTube. Ee, bay bay.